Uzun yolculuklar tek bir adımla başlar dedi ve ilk adımını attı Sevgi Küçüksavlı. Hayal etti, inandı, hayallerinin peşinden koştu, başardı. Türkiye için bir başarı öyküsü örneği olan Tezekteki Cevher projesi 16 Ekim 2018'de binlerce proje içerisinden birinci oldu, gururlandı, gururlandırdı. Küçüksavlı'nın bu projeyle ulaşmak istediği hedef, temiz ve yenilenebilir enerji kaynağı olan biyogaz üretmekti. Biyogaz, organik atıklardan kullanılabilir gaz üretilmesidir. Kokusuz, renksiz ve parlak bir mavi renkte yanan, ısıl değeri yüksek olan bir gaz karışımıdır. Ucuz ve çevre dostudur. Hayatın enerjiye ihtiyaç duyulan her alanında rahatlıkla kullanılabilir. Sevgi Küçüksavlı, gözü gibi bakıp büyüttüğü hayvanlarının atığını kullanarak ürettiği biyogazı kombide ve buzağlarının ısıtılmasından aydınlatmaya kadar her aşamada kullanmış. Hatta biyogaz üretiminden arta kalan atıkları fermente ederek sıvı formda organik gübre elde etmeyi başarmış. Başarısına hayran kalmamak elde değil. Projenin küçük ve orta işletmelerin yoğunlukta bulunduğu ülkemiz için biyogaz tesisi üretiminin yaygınlaştırılmasına örnek olacağı ve dünya pazarlarında rekabet gücümüzü artıracağı aşikar.